Kalitesiz yaşamın üç işaretinden söz edeceğim bugün. Bu üç işaretten herhangi bir tanesi sende varsa, iki tanesi, üç tanesi sende varsa, herhangi bir tanesi önemli ölçüde sende varsa o zaman üzerinde çalışılması gereken bir boyutu olabilir. Bunları değerlendirelim ve gereken çalışmaları tespit edip yapalım. bir. Vücudundaki yağlar. Yeterince aktif, hareketli olmuyorsan vücudun aldığı enerjinin harcadığından fazla olan kısmını depoluyor. Bizim kilo almak, kilo vermek diye tecrübe ettiğimiz o gerçekliğin aslında vücuda alınan enerjiyle vücudun yaktığı enerji arasındaki dengeden ibaret olduğu biyolojik kesinlik gerçekliğini bilerek ona göre ilerlemek. Ama biz keyif ve rahat düşkünlüğüne ötürü yiyebiliyoruz. Gece, akşam aslında yemeğimizi yemişken, aslında yatağa doğru yavaş yavaş rölantide geçiyor olmamız gerekirken aklımıza bir an düştü diye hemence o buzdolabını açıp içinden bir şeyler yiyebiliyoruz. Anlık güdümüze, anlık dopamin boost ihtiyacına boyun eğmiş oluyoruz farkında olmadan. Böylece kendimize önemli bir zarar veriyoruz. Yaşamımızı kalitesizleştirmiş oluyoruz. Kalitesiz yaşamın işaretlerinden birincisi o halde vücutta olan fazla yağ kitlesi. Kalitesiz yaşamın ikinci ana unsuru sürekli bir şeyler izliyor olmak. Hayatın katılımcısı olmaktan ziyade hayatın izleyicisi olmak söz konusu. Dedikodu yapmak bile aslında böyledir, değil mi? Bizim toplumumuzda maalesef dedikodu maalesef o kadar yaygın bir şey ki insanlar hayatlarını bir başkalarının hayatlarını konuşarak önemli ölçüde geçirebiliyorlar. Her ne kadar şaşılacak dahi olsa bu toplumun maalesef hayatının önemli bir gerçeği bu. Başkalarının hayatının izleyicisi, dinleyicisi, konuşucusu olarak hayatını geçirmek. Bu magazinde de kendini ele veriyor. Bu fazla sosyal medya tüketiminde pasif bir izleyici konumunda olarak da kendini ele veriyor. Dizi izleyiciliğinde de aynı şekilde ele veriyor. Belki fazla oyun, dijital bilgisayar oyunu oynamaktan burada katılımcı, aktif olarak hayatına dahil olup bir şeyler yapan kimseden ziyade bu hayatı yaşayan insanları izleyen bir yaşam biçiminden söz ediyor oluyoruz. Özellikle de diziler. Diziler saatlerce ve sağlıksız, genelde ilgi çeksin diye insan duygusunun en kötü taraflarına temas eden, insan yaşamının en tuhaf yerleriyle sürekli oynayan, oraları kurcalayan, sırf dikkati, ilgiyi, alakayı çekebilmek için böyle içeriklerle dolu olan dizileri her akşam oturup izliyorsanız, ikişer saatte olsa ayırıyorsanız, düzenli olarak hayatınızın bir parçası örneğin böyle bir dizi tüketim alışkanlığı ise o zaman biraz fazla izleyici olarak hayatın aktif katılımcısı yeterince olmadığınızdan ötürü hayatınızı bir ölçüde kalitesiz yaşadığınız söylenebilir. Dolayısıyla bu ikinci işarete de dikkat edeceğiz. Üçüncü ve bugün son değineceğim işareti ise öğrenmeye ve değişmeye direnen, daha doğrusu öğrenmeyi ve değişmeyi tamamen unutmuş, aşırı statik olmuş, hayatın maalesef dinamizminden mahrum yaşam biçimi. Öğrenmeye ve değişmeye direnmiş olan bir yaşam biçimi, yaşama karşı tutum maalesef az rastlanmayan bir şey etrafımızda. Kendi ailemde de aynı şekilde görüyorum. İnsanlar geçmişten öğrendikleri, tecrübe ettikleri, alışkanlıkları, düşünce biçimleri, her neyse bugün onu belki de ölene kadar sürdürmeye meyil ediyorlar. Ve yeni bir şey öğrenecekleri zaman her ne kadar o anda mantıklarına yatsa bile bunu öğrenmeye direniyorlar ilginç bir şekilde.
Aslında kendi işlerine bile yarayacak iken tuhaf bir hantallığa kapıldıkları için, öğrenmeyi unuttukları için, öğrenme organları hantallaştığı için, paslandığı için muhtemelen biraz da tembellikle bağlantılı olarak kendi işlerine geleceklerini yüzde yüz bildikleri şeyi, kendilerine mantıklı şekilde açıklanan şeyi bile hayatlarında uygulamayı öğrenmeye açık olmayabiliyorlar. Çok şaşırtıcı ama az rastlanmayan bir gerçek maalesef. Dolayısıyla hayatın tek düzeli içerisinde, hayatın aynılığı içerisinde, o sıkıcı aynı rutinler içerisinde, monoton bir yaşam içerisinde kaybolmuş, ruhunun dinçliği ve çevikliği körelmiş, öğrenme, bir şeylere farklı şekilde bakabilme, yeni şeyler anlayabilme, farklı parçaları farklı şekilde bir araya getirip hayata farklı şekilde yaklaşabilme, değişebilme, yeni şartlara adapte olmayı da içerir bu. Bu gözden kaçırılabiliyor. Özellikle de yaşın ilerlemesiyle ilgili ama çok büyük bir tehlike. Bu da sizde varsa yaşamınızın kalitesizliğinin önemli bir sinyali olabilir. Bu üç şeye dikkat edelim. Bir, vücuttaki yağlar. İki, sürekli bir şey izleme, sosyal medya içeriği tüketme, yaşamın aktif katılımcısı olmaktan ziyade birilerinin yaşamını izleme, onları konuşma. Üç, öğrenmeyi unutmuş, değişime maalesef kapalı olan bir yaşam biçimi. Bu üçüne özellikle dikkat. Yaşamında bu üçüne dikkat edip şurada burada ufak tefek de olsa düzenlemeler yaparsan o zaman eminim yaşam kaliten bir ölçüde artacak.